Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine tekrar yeniden hangi T V Box alınmalı konusuna değineceğim. Birçok defa değindim fakat hala sorular devam ediyor. Aynı sorular devam ediyor. Şimdi daha basit, daha anlaşılabilir bir şekilde anlatacağım sizlere. Uyducuların veya bu T V Box satan yerlerin önerdiği cihazları kesinlikle almıyoruz. Bu ilk kuralımız. Onların önerdiği değil, sizin belirlediğiniz cihazı almanız lazım. Onların önerdiği cihaz en fazla kar getiren cihaz. Yani sizin isteklerinizi veya ihtiyaçlarınızı ne kadar gidereceği belli olmayan cihazlar. Şimdi ilk dikkat etmeniz gereken, Netflix'i yüksek çözünürlükte istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Eğer Netflix yüksek çözünürlükte istiyorsanız bunun için zaten alternatifler belli. Netflix yüksek çözünürlükte isteyenler için mi box, Nvidia Shield çeşitleri iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on dokuz, Amazon Fire Stick, H D, dört K, Cube hepsi olabilir. Netflix'te yüksek çözünürlük istiyorsanız bunlar dışında bir alternatifiniz yok. Şimdi hemen bunu liste olarak ekranda göstereyim size. Bu cihazlar dışında Netflix'i yüksek çözünürlükte izleyebileceğiniz bir cihaz yok. Çin cihazlarında da izlersiniz fakat uğraşmanız gerekir. Ben uğraşmadan direkt kumandayla açayım, izleyeyim, dizim bitince veya filmim bitince kapatayım diyorsanız bu cihazlardan başka alternatifiniz yok. Bunlar da ucuz, pahalı, Nvidia serisi pahalı, Amazon Cube'un son çıkan serisi pahalı. Geri kalan cihazlar uygun fiyatlı. En çok gelen sorulardan biri Amazon Fire T V Stick mi yoksa Mi Box S mi? Bu tamamen size kalmış bir şey. İkisinin de birbirlerine göre artıları eksileri var. Benim tercihim her zaman Mi Box'tan yana oluyor. Ama Amazon Fire T V Stick'i de severek kullanmaya devam ediyorum. İkisi arasında seçim yapacağınız zaman artıları eksileri göz önünde bulundurun. Hangisi size uyuyorsa onu alabilirsiniz. İkisi arasındaki artıları eksileri söyleyeyim. Mi Box'ın Wi-Fi kötü. Amazon'un Wi-Fi'yi iyi. Mi Box'ın U S B çıkışı var. Amazon'un U S B çıkışı yok. Yani artı eksileri topladığınız zaman da zaten eşit oluyor cihazlar. O yüzden hangisini istiyorsanız, hangisi size uyuyorsa onu alabilirsiniz. Gelelim Çin cihazlarına. Çin cihazı almayın diyorum defalarca. Fakat şimdi garantili Çin cihazları satan firmalar var. Hiremco başta olmak üzere ve Inka. İlla Çin cihazı alacağım, istediğim her uygulamayı yükleyeceğim diyorsanız o zaman Amlogic cihazlara bakın. Rockchip cihazları, Allwinner cihazları bir kenara atın öncelikle. Onları kenara attıktan sonra Amlogic'te en üst seviye S dokuz yüz yirmi iki işlemci. S dokuz yüz yirmi iki işlemci paranız yetiyorsa S dokuz yüz yirmi iki işlemci cihazı alın. Çalıştıramayacağınız hiçbir şey yok. S dokuz yüz yirmi ikiye paranız yetmiyorsa S dokuz yüz on iki alırsınız. S dokuz yüz on ikiye paranız yetmiyorsa S dokuz yüz beş X üç alırsınız. S dokuz yüz beş X üçten aşağısını almayın bu saatten sonra. Çünkü işinize yaramaz. Çok kısa süre kullanım ömrü olur. Ya benim param dört yüz lira ama işte ben S dokuz yüz beş X üçe yetmiyor param. S dokuz yüz beş X iki alayım veya S dokuz yüz beş W alayım. Boşa paranızı çöpe atmış olursunuz. Almayın o cihazları. En az alacağınız S dokuz yüz beş X üç olmalı. RAM depolama hiç önemli değil ama işlemci S dokuz yüz beş X üç olmalı kesinlikle. Peki S dokuz yüz beş X üç bir sürü cihaz var. Doğru. Piyasada inanılmaz fazla S dokuz yüz beş X üç cihaz var. Bu S dokuz yüz beş X üç cihazları neye göre seçeceğiz? Bu S dokuz yüz beş X üç cihazları seçerken önemli olan marka arkadaşlar. Markaya bakın öncelikle. Benim önerdiğim markalar hep bellidir. Beelink, ee, V-Chip, Tanix, Mecool, bunları alabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Çin'den alırsanız bunun garantisi yok. Çoğu arkadaş mail atıyor bana. Aldım, getirdim, kurdum eve. Ertesi gün açılmıyor. Açılmaz. Açılmama ihtimali yüksek. Bu cihazlar çünkü çok çabuk bozuluyor. Yani bir gün, bugün bozulmayacaksa bir hafta sonra belki bozulacak. Bir hafta bozulmayacak, bir hafta sonra bozulmayacaksa bir ay sonra bozulacak. O yüzden bu cihazları alırken garantili olmasına dikkat edin. Yani yüz iki yüz fazla verin, garantili olsun cihaz. En azından paranızı çöpe atmamış olun. S dokuz yüz beş X üç alacaksanız ilk olarak ilk alternatif benim severek kullandığım Hiremco Nitro X üç ve Hiremco Enjoy. İkisinden birini alabilirsiniz. S dokuz yüz beş X üç kalitesini yaşayabilirsiniz. Eğer bunlar pahalı geldi bana, daha uygun bir şey alayım diyorsanız V-Chip V dokuz alabilirsiniz. Kesinlikle önerimdir o da. Onu da severek kullanıyorum. Bu söylediğim iki cihaz da Türkiye'de garantili olarak satılan cihazlar. Daha doğrusu üç cihaz. Hiremco Enjoy, Hiremco Nitro X üç ve V-Chip V dokuz. Bunların üçü de Türkiye'de garantili olarak satılıyor. Bunları alabilirsiniz. Benim daha çok param var diyorsanız S dokuz yüz yirmi iki almak istiyorum diyorsanız S dokuz yüz yirmi ikide Türkiye'de garantili cihaz yok arkadaşlar. Yakında gelir diye umut ediyorum. Bekliyorum ben de. S dokuz yüz yirmi iki fiyatı pahalı. Yine bir risk alıp Çin'den almak alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi çabuk bozulma ihtimali var. S dokuz yüz yirmi ikide Beelink almayın. Beelink King almayın.
Ee, bizim Telegram grubunda Beelink King alıp çok kısa sürede bozulan cihazlar var. O yüzden Ugoos A M altı öneriyorum. Çünkü, e, yine Telegram grubunda A M altı kullananlar var ve çok memnunlar. Uzun süredir de kullanıyorlar herhangi bir sorun olmadan. Bunun, bu söylediklerim dışında kesinlikle cihaz almayın. Roku'yu çok sorun oluyor. Roku bizim ülkemiz için uygun bir cihaz değil. Eğer Amerika'da veya yurt dışında yaşıyorsanız Roku kullanabilirsiniz. Çok güzel cihaz fakat Türkiye'de kullanılabilecek bir cihaz değil. Bir de, e, I P T V ile ilgili çok soru geliyor. Ben I P T V önermiyorum arkadaşlar. I P T V yasal bir platform değil. Bundan dolayı ne öneririm ne kullanın derim. Ben önermiyorum. Evet, e, I P T V uygulamaları tanıtıyorum. Fakat bu uygulamalar kullanmayı tercih edenler için anlattığım uygulamalar. Ben kesinlikle tekrar üstüne basarak söylüyorum. Tavsiye etmiyorum. Kullanın da demiyorum. Bunlar yasa dışı uygulamalardır. Yasa dışı yayın veren platformlardır. Ayrıca bu yasa dışılığı kullanarak insanları dolandıran birçok kişi var. Buna da dikkat edin. Yani işte internetten bakıp alınabilecek bir şey değil bu. Kendiniz de riske atmayın, paranızı da çöpe atmayın. Bu da uyarım olsun sizlere. Başka ne geliyor soru? Oyun konusuna gelelim. Alınabilecek olarak saydığım cihazların hepsiyle oyun oynayabilirsiniz. Özellikle bulut tabanlı sistemler yayılmaya başladı, artmaya başladı. Bu sistemleri kullanarak bu söylediğim tüm cihazlarda oyun oynayabilirsiniz. Size lazım olan sadece cihazın yanına bir joystick almak. Bu joysticklerle ilgili de soru geliyor. Hangi joystick alalım diye. İlk tercih Logitech F yedi yüz on. İkinci tercih Xbox gamepad'leri. Üçüncü tercih PlayStation dört gamepad'leri. Bu üç gamepad de tüm cihazlarla, Bluetooth olacak ama cihazlarla, tüm Bluetooth olan cihazlarla rahatlıkla çalışır. Logitech F yedi yüz on sadece Bluetooth aramaz. Kendi alıcısı var. Yine çok gelen sorulardan biri P U B G Mobile klavye mouse kullanımı. Panda Pro'yu tanıttık arkadaşlar. Panda Pro ile rahat bir şekilde klavye mouse kullanarak P U B G Mobile oynayabiliyorsunuz. Bununla ilgili destek almak isterseniz Telegram grubumuza gelmeniz lazım. Orada Galip Hocam bu konuda sizlere yardımcı olacaktır. O bu konularla çok ilgileniyor. Bana çok soru geldiği için bunu da bir açıklığa kavuşturayım. Telegram grubumuza hala katılmadıysanız Telegram grubumuz Android Box Destek. Yapmanız gereken Telegram uygulamasını indirip Android Box Destek yazıp arama çubuğuna bu gruba katılmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Hepimiz elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz orada. Birçok yönetici arkadaşım var, birçok bilgili arkadaşım var. Her birinin profesyonel olduğu ilgi alanları farklı. Bundan dolayı herkes size hızlı bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyor. Umarım aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Mobil uygulamam Google Play Store'da yerini aldı. mert temizer nokta com diye aradığınız zaman çıkıyor. Mobil uygulamamı indirin. Yeni video veya yeni yazı eklendiği zaman sizlere bildirim geliyor. Böylelikle beni rahatlıkla takip edebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olun. Bu videoyu beğenin, tavsiye edin. Bu videoyu izlemeden de T V Box almayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.